Büyük bulma.
Evet, Alya'nın bebeğinin çişi gelmiş. Alya'nın bebeğinin çişi gelmiş. Alya'nın bebeği.
Tuvalete oturdum. Aferin.
Elini alsana, ses gitsin.
Çok büyüdüm.
Çiş.
Bana bak.
Ah.
İşte benim tuvaletim ve de çok gururluyum tabii ki. Ve herkes çok çok neşeli. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Hadi bakalım Alya. Şimdi bebeğini yıkama zamanı. Ben sana su dökeyim. Tamam mı? Tuvaletin kapağını kapatır mısın?
Tamam.
Tuvaletini geri çekelim.
İşte burada, yanımda.
Hadi.
Ala.
Hadi dur. Elinle al bir yudum. Aç avucunu. Evet, hadi yıka bakalım bebeğini. Ben döküyorum.
Ben.
Sen yıka, ben döküyorum Alya'cığım. Bak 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 hadi.
Evşi.
Tamam, hepsini dökeceğim. Sen yıka bebeğinin başını.
Sen bebeğin kafasını yıka.
He, sen başını yıka bebeğini.
Çok evşi.
Oh. Heh, hadi yıka bakalım bebeğini. Ay, Alya'nın kollarını biraz çekelim mi? Alya'cığım ver bakalım. Hadi yıka bakalım bebeğini. Ay ay ay. Ördeklerini de göster bebeğine, oynat.
Başardın. Tuvalet kağıdını al. Çok büyüdüm. Bana bak. İşte benim tuvaletim ve de çok tabii ki.
Bebeğini yıka istersen. Yüzünü yıka bebeğinin, ellerini.
Ve herkes çok çok neşeli. Şimdi sifonu